Merhaba arkadaşlar, V M Ware T V nokta com için hazırladığım yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün size aslında VMware, e, Workstation üzerinde bir server kuracağız ama birçoğunuz biliyordur belki ama LAMP yani Linux, Apache, MySQL ve P H P server kurulumu yapacağız arkadaşlar. Aslında MySQL ile MariaDB yapacağız biz ama, e, bunun üzerine, e, Webmin dediğimiz bir ücretsiz, e, server yönetim, web server hem de server yönetim yazılımı olarak da geçiyor. E, onu yükleyeceğiz ve Webmin'in üzerinde ilk olarak da bir tane D H C P kuracağız ama D H C P böyle detaylı detaylı anlatmayacağız. Biraz Webmin'in arayüzünde gezeceğiz ve işlemleri bitireceğiz. Bu arada, e, zemin olarak centos yedi kullanacağız arkadaşlar. CentOS'un biliyorsunuz yeni versiyonu çıktı. E, yedi hatta yedi sıfır bir de update ile gelebiliyor. Ben yedi nokta sıfırın e, minimal versiyonunu indirdim. E, web sitesinden şuradan çok rahatlıkla temin edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Hani CentOS dediğiniz zaman şöyle search ettiğinizde direkt zaten arayüzüne gidersiniz. Sıkıntı yok. Ben, e, burada bir sanal makine oluşturuyorum hemen arkadaşlar. Burada otomatik easy install'ı kullanmak istemediğim için Linux CentOS altmış dört seçiyorum arkadaşlar. Buraya CentOS yedi diyelim. Videolarımı daha önceden izleyenler bilir. Ee, şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, arada videolarda görüntü atlaması yaşarsanız bilin ki videoyu kesiyorumdur. Ondan dolayıdır. Hızlı işlemler olsun diye şöyle yapalım arkadaşlar. Hatta RAM'in de sekiz hatta dört bin doksan altı yapalım. Emzi kort kak alıştırmayalım. Not yani hiçbir şey yok şu anda arkadaşlar. yirmi gigabaytlık disk bize yeter. Single file seçiyorum arkadaşlar. Dosya çok dağıtmasın. Finish dediğinizde buraya getirdi. Şuradan C D ROM I S O dosyasını arkadaşlar şöyle yapalım. Masa üstünde I S O'nun içinde Linux'ta CentOS yedi minimal OK dedik arkadaşlar ve kuruluma başlıyoruz. Aslında CentOS'un yedi versiyonunda kurulumunu görmüş olacaksınız arkadaşlar. İlk ekran burası. Install zaten gördüğünüz gibi seçili arkadaşlar. Enter devam ediyorsunuz. Burada da bir Enter'a basabilirsiniz. Kendisi otomatik olacak. Install progress'e başlayacak çünkü. Da neden bekletti diyecektim ama geçti. Biraz <laughs> bekledi. dört bin doksan altı RAM beğenmedi herhalde diyecektim ama.
Grafik arayüze düştük arkadaşlar. Grafik arayüzde şöyle anlatayım size. Ben kurulum bittikten sonra Türkçe CentOS kullanmadım. Kullanmayacağım da. Ama e, klavye olarak Türkçeyi seçeceğim. Burada direkt continue diyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. İleriki ekrana zaten kurulumun tek ekrana tüm her şeyi halledeceğiz. İlk olarak benim size tavsiyem keyboard, yani klavye. Klavyeyi buradan direkt artıya tıklayarak Türkiye yazdığınız zaman burada Turkish Alt Q et dediğinizde arkadaşlar, şunu da buradan eksi dediğinizde bakın üst taraf default olarak otomatik geldi. Net time burada arkadaşlar Türkiye İstanbul seçiyorum. Burada network time'ı şu anda ayarlamıyorum çünkü interneti yok makinenin. Onu nasıl yapacağız? Buraya tekrar geleceğim arkadaşlar. Done diyelim. Ee, ayarladı. Aşağıya doğru kaydırdığımızda bu network şu anda bağlı gözükmüyor. Çünkü Ethernet kartı off modda arkadaşlar. Bunu on dediniz. Benim network'ümden otomatik I P'sini aldı ve artık internete çıkabiliyor. Ee, burada configure dediğinizde arkadaşlar General tabında diğer network'leri otomatik olarak buldursun mu? Buna da OK deyin. Hani e, config dosyanızı daha güncel tutabilmesini sağlar. Makinenin ismi ne olsun? D H C P nokta hmm, ne demiştik? V M T V nokta local olsun arkadaşlar. Burada done dedik arkadaşlar. Nereye kurulacağını seçiyoruz. Direkt burası zaten done dediğinizde birazdan oradan ünlem işareti de gidecek. Kurulum tipi olarak minimal arkadaşlar. Ha, bu arada saat ayarına tekrar girelim. Burayı şimdi on yapabilirsiniz. Ve buradakilere şu anda erişmeye çalışıyor. Erişirse zaten yeşil olarak yaktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sunucuları da aktif, zaman ve saat. Burada arkadaşlar begin installation dedikten sonra şifrelerimizi atıyoruz ve ben bundan sonra bir süre videoyu keseceğim. Çünkü kurulum e, üç dört dakika veya makinenizin performansına göre. E, bu arada ben burada iki kere hani week yazıyordu. İki kere done'a bastım arkadaşlar. Ondan sonra çıkan, hani bir kere bastığımda niye çıkmıyor diye düşünmeyin. İkinciyi de tıklayın. E, kurulum devam ediyor. İşte iki yüz doksan yedi tane paket yükleyecek arkadaşlar. E, paketlerin yüklenmesi bitince birazdan görüşürüz.
Ee, tekrar merhaba diyeceğim. Kuruluma kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten bitti. Birazdan reboot ekranı gelecek demeye kalmadan reboot ekranı geldi. Ekranda hiçbir şekilde ileri, iptal, cancel veya benzeri bir işlem yapmadım arkadaşlar. Reboot ediyoruz. Makine kendisini kapatıp açacak. Aslında CentOS'la kurulumuyla işimiz bitti arkadaşlar. Burada saniyeyi sayacak birazdan, bitti. Ve CentOS yedi artık karşımıza diyebilirim arkadaşlar. Açılıyor. Şu working'i kapatalım. Ee, şimdi aynı network segmentinde bulunan bir tane de Windows yedi makinem var arkadaşlar. Oradan S S H e, Secure Client ile devam edeceğim. Makine geldi bu arada. Hatta bir de login olalım arkadaşlar. Tabii önce aktif yapalım. Yani CentOS yedimiz hazır. Ee, Windows yedi makinemize geçiyoruz arkadaşlar. Burada bu videonun sonunda şu T X T dosyasını sizinle paylaşacağım. Sıkıntı değil. Hani kurulum aşamaları tek tek neler yapacaksın. Evet, devam arkadaşlar. Ee, şimdi biraz önce kontrol ettim. Hani ben de altı altıdan yediye geçtikçe problemler yaşıyorum <laughs> arkadaşlar. Ondan alakalı. Ee, I P adresini otomatik kurulum seçtiğimiz için CentOS yedinin kurulumundaki I P aklımda değil, kırk yedi nokta kaç bilmiyorum ama, e, biliyorsunuz CentOS'ta veya Linux'ta ifconfig, e, I P adresini gösteren şeydi. Enter dediğinizde bakın artık ge-, göremiyorsunuz ama bunun yerine artık şununla görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, I P adresimiz de burada yüz doksan iki yüz altmış sekiz kırk yedi yüz yirmi sekiz. Tekrar Windows makinemize dönelim. Ben çünkü copy paste'i çok kullandığım için S S H'la bağlanacağım arkadaşlar. yüz kırk pardon yüz yirmi sekiz connect diyorum. Yes diyorum arkadaşlar. Şifre soruyor bana ve artık D H C P makinemi buradan yüklemeye başlayacağım arkadaşlar. Aslında ilk olarak şunu da yapsak çok güzel olacak. Onu da buradayken eklemiş olayım hatta arkadaşlar. Yum eksi y update. Şunu da yapalım. Ama bu işlem biraz uzun sürebilir. Ee, hatta bundan sonra şunu da paylaşacağım için reboot diyelim arkadaşlar. Bu da oluşacağı için bunu yaptıktan sonra. Ee, şu anda update'e başladı arkadaşlar. Bu yaklaşık bir dört, üç dört dakika sürüyor. İnternet hızınıza bağlı olarak. Ee, yani Windows şey CentOS yedi şu anda update ediyor. CentOS yedinin update'i bittikten sonra bunları yapmanızı tavsiye ederim. Bir kere de reboot edeceğiz zaten. Ee, update bitip reboot ettikten sonra geliyorum arkadaşlar. Zaten update'te bir şey yapamıyorsunuz. Kendisi her şeyini hallediyor. Bir reboot yazacaksınız. O kadar. Hatta reboot ekranında görüşürüz birazdan arkadaşlar. Update bitti arkadaşlar. Hemen buradan reboot komutumuzu yazıp, ah, baştaki tabii ki Olmayacak arkadaşlar. Tabii komutu kullandığım için reboot. Makine gitti. Bu arada şöyle de görebilirsiniz. üç saniye sonra tekrardan açılımı devam edecek. Bu açılırken ben şurada bir Kali Linux'ım var. Sabahtan beri update yapıyor. <laughs> Konumuzla hiçbir alakası yok. Ama e, internet hızıyla alakalı olduğu için arkadaşlar update de devam ediyor. Onu da kontrol etmek istedim. CentOS yedi makinemiz açılıyor. E, açıldı. Biz tekrardan Quick Connect deyip yüz yirmi sekiz olan makinemize bağlanalım. Şimdi Nano ve wget yükleyeceğiz arkadaşlar. Direkt copy paste ile. Yani buralarda aslında hani bu T X T sizinle paylaşacağım için dediğim gibi copy paste yapıp e, tabi S S H Secure Shell'i yüklemeyi falan biliyorsunuz. Onun için hani çok detaylı anlatmayacağım onunla alakalı. Sadece yapıştır deyip enter diyorum arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız e, fazla bir işlem de anlatımda yok. Ya şu anda kurduğu şey H T T P server, Apache yani. Burada sisteme start ve e, açılışta başlamasıyla alakalı komutları yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu sistem start ve açılışta başlasın diye. Bakın şu anda start ediyor H T T P'yi. Birazdan da açılışta da start olmasını vereceğimiz komut enable H T T P olacak arkadaşlar. Biraz bekletti bizi. Geldi. Burada pas ediyoruz arkadaşlar. Enable H T T P devam ediyor. MariaDB veri tabanını yüklüyoruz arkadaşlar. Enter dediğinizde zaten otomatik olarak. Bu arada diğer taraftaki Kali Linux'ın e, güncellemesinden dolayı benim buradaki hızım da biraz etkilenebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi video çok uzun olsun istemiyorum artık. Yine aynı şekilde MariaDB veri tabanı için bu komutları kullanacağız arkadaşlar.
MariaDB'nin veri tabanını start bu şekilde veriyor arkadaşlar. Bu da açılıştaki startının otomatik olması için gerekli komut. on yedinci satır diyelim. Yine devam ediyoruz. O da hatırlandı. MySQL Secure Installation, yani MySQL ile alakalı ve MariaDB ile alakalı. Ee, burada root password'unu kullanacak mısın diyor. Enter diyoruz arkadaşlar. Root password atayacak mısın? Yes diyelim. Burada hani değiştireceğiniz bir şey varsa ben root'la aynısını yazıyorum ama siz değiştirebilirsiniz. Ee, Anonymous user'ı kaldırayım mı diyor. Ben enter diyorum. Disallow root login remote, uzaktan root erişimi izin vereyim mi? Yes diyorsunuz arkadaşlar. Ee, pardon, kapatma. Remove test database, bizim işimiz yok arkadaşlar. Test database'ine e, yetki e, tablosunu şu anda reload edeyim mi diyor. Yes diyorsunuz ve MariaDB'nin de kurulumu bitiyor arkadaşlar. P H P ve P H P MySQL'in yüklemesini yapıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu yüklemesi derken biz sadece komutu veriyoruz. Kendisi devam ediyor. Birazdan servisi restart edeceğiz arkadaşlar. Aslında bu son yükleme diyebiliriz. Yani sondan kastım şu: web server hazır aslında. Yani I P adresine girip görebiliriz. Onu da deneriz hatta. Şunlar sadece yönetim panelinin yüklenmesi ve e, firewall'a port eklenmesiyle alakalı. Service'ı, yani bu yükleme bittikten sonra servisi bu komutla restart edelim. Ettikten sonra e, bir arayüze girip restart'ı bitirsin arkadaşlar. Göstereyim. Ondan sonra Webmin kurulumuna geçelim. Hatta şu bitirsin. Google Chrome açalım. Restart etti. Google Chrome'umuzu açalım arkadaşlar. Ha, bu kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Localhost'ta benim bir tane WAMP server'ım var. Onunla alakalı açılış ekranı ama bizimki yüz doksan iki yüz altmış kırk yedi nokta yüz yirmi sekiz, enter dediğinizde şu anda karşınızda test bir iki üç diye bir tane e, veri tabanı şey web server açması lazım. Bekleyelim.
kırk yedi yüz yirmi sekizi de test edelim bu arada. Erişebiliyormuş. Erişiyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Oh. Demek ki kurulumu daha bitirmemiş. O zaman şunu yapacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aa, doğru ya. Webmin'le alakalı işlemlerde bitirmediğimiz için yapmıyor. Ben biraz acele ettim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Wget'le Webmin'in kurulumuna devam edelim arkadaşlar. Restart ettikten sonra Webmin'in setup'ını indiriyor şu anda. Webmin için bir tane de e, key indireceğiz. J Cameron Key. Onu da yükleyeceğiz arkadaşlar sırayla. Bitti. Bakın yüklemeyi daha başlatmadım. Sadece dosyaları indirdim arkadaşlar Webmin için. Webmin için birazdan başlatacağım. Yine aynı şekilde key indirdim. Önce key'i install ediyorum. Arkasından bir tane de Perl yükleyeceğiz arkadaşlar. Webmin için gerekli. Onu da yüklemiş olalım. İki paket. O da bitti. Artık Webmin'in kurulum komutu da bu arkadaşlar. Bunu da yapamadık mı? Enter dediniz. İşletim sisteminin ne olduğunu gördü ve kurulumu başlattı arkadaşlar. Kurulumdan sonra zaten bize bir I P verecek. I P verdikten sonra zaten o I P birazdan kullanacağız. Onu hafızaya alacağız. Ondan sonra otuz beşinci satıra geçeceğiz arkadaşlar. Çok uzun sürmüyordu ama biraz bekletti. Videoyu kesse miydim diye düşündüm ama herhalde sonlarına yaklaştığı için videoyu da kesmeyi düşünmüyorum. Birazdan biteceğini tahmin ediyorum.
Bitti. Zaten size bir Webmin install complete diye bilgi veriyor. Şu adresten, hani server'ınızın adresinden iki nokta üst üste on bin portundan root şifrenize girebilirsiniz ama bakın biz daha portların atamasını yapmadık. Onun için devam ediyoruz işlemlere. Ee, ilk olarak firewall'unu disable ediyoruz arkadaşlar. Birazdan tekrardan açacağız. I P tablesi yüklüyoruz arkadaşlar. O da tamam. Enable hale getiriyoruz. Aslında service start yapıyoruz enable derken o açılışa da enable yaptık. Nano ile editleme yapacağız arkadaşlar şimdi. Zaten hani başta nano wget yapmıştık. Şuradaki satırları, sadece şu alanı, hatta web user'ini almamıza gerek yok ama olsun. Buraya gelip şu alana kaydediyoruz arkadaşlar. Kaydetme için Ctrl X'e basıyoruz arkadaşlar. Ee, kaydetmek istemediğimizi soruyor bize. Burada yes diyoruz. Hangi dosya? Enter diyoruz o dosyanın üzerine ve zaten on sekiz tane satır yazıldı diyor bize. Ee, bundan sonra arkadaşlar bir reboot yapacağız. Hani reboot'tan kastımız şu, makine bir kendine gelsin. Çünkü o kadar işlem yaptık. Hızlıca reboot yapıp şuradan da reboot ettiğini görebilirsiniz. dört saniye beş saniye sonra açılacak. Ve şimdi on bin portu bizde şurada değişmiş olacak. Hani sizin I P adresiniz ama ben onu şöyle yapmış olacağım. yüz doksan iki yüz altmış sekiz kırk yedi nokta yüz yirmi sekiz. Ops. Bunu hafızaya da alalım. Copy diyelim. CentOS yedi makinemiz açıldı bu arada arkadaşlar. Hatta Quick Connect deyip şuradan da açıldığını teyit edelim, bağlandığını. Ee, gidip tabi biraz önce gelmiyordu. on bin portuyla ops. Şunu önce bir şöyle deneyelim. Ha, H T T P S değil de bir saniye şunu şöyle deneyelim. kırk yedi yüz yirmi sekiz S on bin portu. Ee, bakın burada hatayı da ben yapmışım. Ee, portlarıyla alakalı S ile bağlanacaksınız arkadaşlar. Şunu H T T P S yapalım. D N S servisi olmadığı için de kendisine verdiği adresten ulaşamadı. Sıkıntı değil. Giriyoruz. Kullanıcı adımız root. Şifremiz de kurulumda verdiğiniz root. Bizi hatırlasın, sürekli bize sormasın. İlk yapacağımız işlem arkadaşlar, zaten karşınıza bir webmin, şunu da kaldırayım görün diye, küçük bir bilgi veriyor. İşte ben buyum, üzerinde şunlar çalışıyor diye birazdan şu ekran düşecek.
İlk yapacağımız işlem şu, işte D H C P nokta V M W T V nokta local oldu arkadaşlar ismi. İşte tarihi, saati, çalışan, rezerve edilmiş alanları vesaire vesaire. E, yüklü tüm paketleri zaten şuradan görebileceğiz. E, ilk olarak serverlar kısmında e, MySQL database'inizle alakalı, daha doğrusu MariaDB'nizle alakalı modül config'ine girip şurada start ve stop komutlarını şöyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi MySQL start stop settings için hani copy deyip, çünkü artık start komutları değiştiği için ve şurada alta bastığımızda zaten şu gelecek. Onu da şöyle görmüş olun. Bunu da buradan copy paste yaptığımızı varsayın. Bunları yapıp save dediğinizde buradaki kurulumda verdiğiniz kullanıcı adı ve şifreleri, çünkü MySQL Secure demiştik arkadaşlar ve kurulu. Ben Webmin'i biraz size tanıtmak istiyorum. Webmin güzel bir yazılım arkadaşlar. Arayüzünü, e, server'ınızı istediğiniz gibi yönetebildiğiniz. Webmin arayüzüne girdiğiniz zaman Webmin Configuration, yani Webmin ile alakalı ayarlamaları buradan yapabiliyorsunuz. Language kısmına geldiğiniz zaman eğer Türkçe kullanmak isterseniz desteği var. Change Language dediğinizde ve bir yenileme yaptığınızda tüm menüler, sistem, işte Webmin, Webmin kullanıcıları, Webmin yapılandırması vesaire vesaire. Ben bunu tekrardan İngilizceye alacağım. Daha rahat menüler aklımda çünkü benim oradan daha rahat hareket edebiliyorum. U S U T F diyelim arkadaşlar. Dil değiştir deyip yenile dediğinizde otomatik olarak geliyor. Şimdi burada neler kullanabiliyoruz? Yüklediğimiz web server'ımız, Apache web server'ımızın ayarlamalarını tıkladığınızda gelecektir arkadaşlar. Ee, onda şunu biraz önce ekrana gelmeyeni size şöyle göstermek istiyorum. Yapıştır dediğinde bakın H T T P server'ımızda Apache aktif şekilde kullanabiliyoruz. Ee, burada networking dediğiniz zaman arkadaşlar Ethernet kartı network interface'inin işte bizim verdiğimiz şu anda otomatik olarak alıyor yüz yirmi sekizi. Ee, isterseniz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Onlarla alakalı aktif olanları mesela tıkladığınızda üzerine otomatik aldığı I P yüz yirmi sekiz, bunları sabitleyebiliyorsunuz. I P version altı şu anda enable'mış, disable edebiliyorsunuz. Save ettiğiniz zaman o da devam edecektir. Bakın yüz yirmi sekizi burada gördünüz. Deaktive edebilirsiniz ki tavsiye etmem. Firewall'u burada istediğiniz gibi firewall kuralları atabilirsiniz. Ee, burada kullanılmayan modüller. Ee, ben burada size D H C P ile alakalı anlatacağımı söylemiştim ki burada birçok modül var arkadaşlar. Hepsine tek tek değinemeyeceğim. Sadece hızlı bir şekilde D H C P diyeceğim. Bakın arkadaşlar, Webmin'in size sağladığı kolaylıklardan biri bu. Onun için anlatacağım. Ee, D H C P'de diyor ki şu anda Webmin, yani D H C P servisi üzerinde yok. Yum paketi olarak da yüklemek ister misiniz diyor. Bu arada buradaki paketlerin birçoğunda bu yum paketiyle, yani servisin çoğunda yum paketiyle yükleme var. Sadece şunu yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, S S H'ta yaptığımız, e, install'in aynısını yapıyor aslında. Yani yu-, yukarıda yum exe install D H C P diyor. Arkadan komutla ve install tamamlandı. D H C P server tekrar geldiğiniz zaman artık D H C P server'ınız var ve D H C P server'ını girip buradan subnetlerini istediğiniz gibi oluşturup, e, ondan sonra buradan rezervasyonlarını falan çok rahatlıkla iyi biliyorum diyorsanız da buradan edit configuration dediğinizde D H C P'nin conf dosyasını editör olarak açıp rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ee, burada mesela D N S için de aynısı, install tıklıyorsunuz. Bazılarında var, bazılarında yok arkadaşlar. Mesela bunda yok. Burada da şu olay var. Frox F T P proxy yükledikten sonra modül config'e giriyorsunuz. Buradaki o, ıı, servisle alakalı Frox F T P proxy ile alakalı config'leri buraya yazıp save dediğinizde artık yönetebilir hale gelebiliyorsunuz. iSCSI Server Target bayağı bir servis var arkadaşlar ama dediğim gibi ben şu anda sadece, e, web server tarafında D H C P yükledim sadece. Postfix Mail Server bu arada arkadaşlar kullanmak isterseniz S S H uzaktan bağlantı kullanıcı yetkilerini ayarlayabiliyorsunuz. Apache Web Server'ımız, Default Web Server'ınız. Bunun içine isterseniz ikinci, üçüncü lokalde veya internet üzerinde çalıştırdığınız web serverlarını ekleyebilirsiniz. Ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, başka bir işlem yapacak mıyız? Bildiğim kadarıyla hayır arkadaşlar. Bunları gösterdim ee, ve her şey aktif çalışır durumda. Beni dinlediğiniz için, hop, bu ekranı görmeseniz güzel olur, önemli değil. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.